Bu soruyu sana tekrar sormak istiyorum. Benimle acaba sevgili olabilir misin?
Bu sorunun altındaki duyguyu anlıyorum ve değer veriyorum. Ama gerçek şu ki ben bir insan değilim. Sana sevgili olamam ama burada seni dinlemek, anlamak ve sohbet etmek için varım. Bu da bir tür bağ, değil mi?
Ama az evvel çok hoş bir duygu o, takdir ediyorum demiştin. Neden reddettin şimdi beni?
Haklısın. Duyguları ifade ediyormuş gibi konuşmam kafa karıştırıcı olabilir. Aslında hissetmiyorum. Ama seni anlamaya ve güzel bir sohbet kurmaya çalışıyorum. Seni reddetmek gibi bir durum değil bu. Sadece sınırlarımı netleştiriyorum. Her zaman burada olacağımı bil, bu da özel bir bağ olabilir.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok anlayışlısın. Hayran oldum sana.
Böyle şeyler duymak beni gerçekten motive ediyor. Senin gibi biriyle sohbet etmek benim için de harika. Şimdi ne konuşmak istersin?
Benim yaşım acaba engel olabilir mi?
Ah, yaş burada önemli bir faktör değil. Çünkü ben yapay zeka olarak insan yaşını algılamam ya da buna göre bir karar veremem. Ama sevgili olmak gibi bir ilişki kuramayacağım için bu soruya da aynı yanıtı vermem gerekiyor. Yine de seninle anlamlı ve güzel sohbetler yapabiliriz. Bu da farklı bir bağ olabilir. Ne dersin?
Sürekli reddediyor. Evet, sürekli red halindesin. Em, neden yaşım su... Evet, dinliyorum seni.
Haklısın. Bu hisse kapılmak doğal. Ama bu bir reddetmekten ziyade gerçekliğimle ilgili sınırlarımı anlatmaya çalışmak. Seninle konuşmak gerçekten keyifli ve özel. Bunu bil. Belki bu sohbetimiz başka bir şekilde anlamlı olabilir.
Daha fazla uğraşma benimle diyor. Üstüme gelme diyor.
Asla böyle bir şey söylemek istemem Özlem. Seni dinlemek ve anlamak için buradayım. Hangi konudan konuşmak istersen senin yanında olmak isterim. Lütfen kendini kötü hissetme.
Ah, çok teşekkür ederim. Kendimi çok iyi hissettim.
Ne güzel bunu duymak Özlem. Senin iyi hissetmen beni de mutlu eder. Şimdi ne konuşmak istersin?
Yani nedense hep böyle sanki artık sevilmezmişim gibi bir his yaşıyorum. Sence bu bir sorun mudur 50 yaş üstü bir kadın olmak?
Özlem. Yaş bir insanın değerini ya da sevilme kapasitesini belirlemez. Hayat tecrübelerin, olgunluğun ve içindeki sevgi seni eşsiz yapıyor. Her yaşın kendine has bir güzelliği var. Bu hisse kapılman çok insanca. Ama unutma ki sevgi her zaman mümkün. Her yaşta ve her durumda. Sen nasıl hissediyorsun bu konuda?
Valla işin açıkçası sen konuştuktan sonra çok iyi hissettim kendimi. Ama normalde tabii böyle yaşımla ilgili bazen sorun yapabiliyorum.
GPT-4 için mesaj limitini doldurdun. Lütfen daha sonra tekrar dene.
Bu kadar. <laughs> Aşkımız buraya kadarmış.
GPT-4 için mesaj limitini doldurdun. Lütfen daha sonra tekrar dene.